Dijital çağ. Bilgisayarlar, telefonlar ve birçok akıllı cihazlar. Birçok şeyde olduğu gibi burada da art niyetli insanlar kol gezmekte. Peki bilgisayar sistemlerine en çok zarar olmuş en ünlü hackerlar kim? İşte o dijital kanunsuzlar. Kevin Mitnick, Amerika Adalet Bakanlığı tarafından Amerika'nın en çok aranan bilgisayar suçlusu olarak isimlendirilmekte. 90'lara kadar bilgisayar endüstrisinin en önemli şirketlerinden biri olan Digital Equipment Corporation'ın ağını hackleyen Mitnick, kendini hapishanede buldu. Bir yıllık hapishane macerasının ardından 3 yıllık gözetimli serbestliğe kavuşan Mitnick, alışkanlıklarını ise bırakmak zorundaydı ve bir hayli zorlanıyordu. Gözetimli serbestliğin son dönemlerinde kaçan hacker, 2,5 yıl boyunca hacklenmedik bir kurum bırakmadı. Eylemleri arasında milli güvenlik uyarı sistemini aşmak ve şirket sırları çalmak da bulunmaktadır. Tabi Mitnick sonunda yakayı ele vermekten kurtulamadı. 5 yıllık hapis cezasına çarptırılan Mitnick, cezasını çektikten sonra bilgisayar ve dijital güvenlik konusunda konuşman olarak görev almıştır. Şimdilerde Mitnick kendi güvenlik şirketini işletmektedir. Her hikaye tabii ki Mitnick'inki gibi bitmemekte. Trajik bir hacker hikayesi arıyorsanız Jonathan James'in hikayesini bilmelisiniz. Çok genç yaşlarda dijital dünyanın aslında o kadar da korunaklı bir yer olmadığını keşfeden James, hackerlık kariyerinde o dönemlerde başladı. Pek çok ticari ve devlet ağını aşmakta pek de zorlanmayan bir genç olan James, yakalanıp hapse yollandığında halen daha reşit değildi. James'in en çok duyulan işi ise NASA'nın ağına sızması oldu. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun çalışma prensiplerini öğrenmeye yetecek kadar yaklaşık 1.7 milyon değerinde kaynak kodu indiren James, NASA'ya pahalıya mal oldu. Sızıntıyı araştırmak için tüm sistemi 3 hafta boyunca kapatmak zorunda kalan NASA'da bu sürede hack 41 bin dolara patladı. James'in hikayesini trajik yapan şey ise NASA'yı hacklemesi değildi. 2007'de pek çok yüksek profilli şirket ağlarına yapılan kötü niyetli saldırılarla sarsıldı. James her ne kadar kabul etmese de araştırmanın göbeğinde bir şüpheli olarak yer aldı. 2008 yılında ise işlemediği suçlardan dolayı mahkum edileceğini düşünen hacker 25 yaşında intihar etti.
James ve Mitnick'in aksine Gonzalez bireysel değil, bir hack grubuyla çalışıyordu. Shadow Crew isimli grubun lideri olan Gonzalez, kredi kartı bilgilerini çalıp satmaktaydı. Kimlik hırsızlığıyla ilişkili suçlar için sahte pasaportlar, sağlık sigortası, kartlar ve hatta sahte doğum sertifikaları üretmekteydi. Gonzalez'i ünlü yapan ise 2 yıl bir sürede 170 milyonun üzerinde kredi kartı ve banka kredi numarasını çalması oldu. Daha sonra Heartland Payment System Corporation'da sistemine giren Gonzalez bu şirketlerde depolanan kredi kartı numaralarını da çaldı. Sonunda yakalanan Gonzalez 20 yıllık hapis cezasına çarptırıldı. 2025 yılında hapis cezası sona erecek olan siber suçlunun faaliyetlerine devam edip etmeyeceği hala merak konusu. Dark Dante olarak bilinen Paulson, ününü telefon sistemlerinin çetrefilli yapısına ilişkin bilgisini kullanarak elde etmiştir. Radyo istasyonlarının telefon hatlarını hackleyerek yapılan yarışmalarda kendini sürekli kazanan dinleyici olarak ayarlayan Paulson bu şekilde Porsche bile kazanmıştır. Her ne kadar kendine Dark Dante dense de Paulson medya tarafında dijital suçların Hannibal Lecter olarak anılmaktadır. Tabii ki sevgilisi Paulson federal sistemini hackleyip telefon dinlemelerini çalınca FBI'de arananlar listesinde bir numaradan giriş yapmıştır. Bir markette yakalanan Paulson 51 aylık hapis ve 56 bin dolarlık para cezasına çarptırılmıştır. 1995'te hapisten çıkan Paulson kariyeri ise bu noktada tamamen değişmiştir. Gazeteci olarak çalışmaya başlayan Paulson, Wired'de kıdemli editör olarak çalışmaya başlamıştır. Hatta 2006'da MySpace'te yer alan 744 seks suçlusunun kimliğini belirlemede hukuk güçlerine dahi yardım etmiştir. Solo olarak anılan McKinnon, en büyük askeri bilgisayar hacklerinden birisinin arkasında olduğuna inanılmaktadır. 2001 Şubat'tan 2002 Mart'a kadar uzanan 13 aylık süreçte McKinnon, Amerikan Silahlı Kuvvetler ve NASA'ya ait 97 bilgisayara erişim sağladı. McKinnon'un iddiasına göre kendisi bir araştırma yapmaktaydı. UFO'lara ilişkin gizlenen bilgilere ulaşmak ve enerji sistemlerine ilişkin baskılamaya bakmak niyetindeymiş. Ancak Amerikalı yetkililer pek çok kritik dosyayı sildiğini ve 300 bilgisayarı açılamaz hale getirdiğini bildirerek 700 bin dolarlık zarara yol açtığını belirtti ve işler burada değişti.
McKinnon, İskoç asıllı olması ve İngiltere'nin dışında eylem yapması sayesinde 2005 yılına kadar Amerikan hükümetinden kaçmayı başardı. 2005'te suçların iadesi hükmüyle yüz yüze geldi. Temyize giden davanın sonunda Tracy McKinnon çok hasta olduğunu ve iadesinin insan haklarına aykırı olacağını gerekçe göstererek McKinnon'u iade etmeyi reddetti.